3, 2, 1. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur. Bugün sizlerle yine bir videoda birlikteyiz. Böyle oturdum çünkü yılbaşı ağacını aslında nasıl yaptığımla ilgili bir video çekmiştim. Ama o videoyu paylaşmadım. Çünkü 2020 herkese olduğu gibi bana da güzel bir yıl değildi. Yani güzel giden bir yıl değildi hiçbir anlamda. Toparlarken belki araya böyle şey yaptığım videoyu en sonuna koyabilirim. Video bu ağacı nasıl yaptığımıza dair. Nasıl böyle bir ağaç. Şöyle göstereyim bir dakika. Nasıl böyle bir ağaç kurduğuma dair videoyu en sonuna şu bir dakikalık falan belki bir koyabilirim. Ama sizinle 2020'yi konuşmak istiyorum. Neler oldu, neler olmaya devam ediyor. Son güne kadar ne kadar daha kötü olabilir dediğimiz her şey oldu. Üst üste onu konuşmak istiyorum. Birazcık duygusal bir video olacak. Çünkü bir haberim var. Yani komple hayatımı tepetaklak değiştiren bir haber. O yüzden kendime bir kahve yaptım. Böyle bir video çekmek istedim. Biraz da sohbetli olsun, konuşmalı olsun diye. Çünkü böyle makyaj yapacak falan bir halim yok. Yani birazcık yaptım. Suratımı falan toparlamam lazım da. Toparlayalım. Bir yudum kahve içelim. Sonra devam edeceğiz. Ay titredim. Niye titriyorum peki? İlginç, çok ilginç titredim. Gelelim önce 2000... Yok, ben bir yandan size konuşurken bir yandan da şunları toparlamayı düşünüyorum. Çünkü artık kaldıracağım. Kaldırsam mı acaba ya yılbaşı ağacını? Yoksa birkaç gün daha dursa mı? Yok ya, dursun birkaç gün daha. 2020'de herkes gibi çok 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 kötü geçti. Yine her şeye rağmen şükür Covid olmadık. Yani sevdiklerimden, hani kendi ailem, küçük çekirdek ailemden kimse Covid olmadı. Onun haricinde işte anneanneler, babaanneler, dedeler falan olmadı. Çok sevdiğim arkadaşlarımın ailelerinde bir bir herkes Covid oldu. En yakın arkadaşlarımın anneleri, amcaları, babaları, herkes bir bir Covid oldu ve her Covid haberinde daha da çöktük. Geçen sene yani 2020 Ocak'tan itibaren başlayalım. Ocak'tan itibaren aslında 2020 aslında çok da güzel başlamıştı. Çünkü ben Zuzu'yu bulmuştum sokakta. Çünkü ne kadardı biliyor musunuz gerçekten? Ya bak şu kavanoz kadar değildi ya. O kadar küçüktü ki yani şu kadardı bak, şu kadar. Şu parmaklarım kadardı ya. Böyle avucumuzun içine alıyorduk, böyle mini minnacıktı. O kadar küçüktü. Ama tüylüydü, böyle pufidik bir şeydi falan. Neyse. 2020 güzel başlayacak sanmıştık. Güzel devam ediyordu. Sonra hatta akabinde hemen ben işe başladım falan filan. Hatta Zuzu'yla hiç ilgilenemedim. İşte onun büyüdüğünü falan kaçırdığım için çok üzüldüm falan böyle. 6 gün çalışıyordum. Ben her şeyin iyi olacağını düşündüm ve şöyle kariyer anlamında da iş anlamında da kendi çıktığım işten sonra ben Zara'da çalışıyordum. Ben çıktıktan sonra bir anda böyle pat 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 iş teklifleri gelmeye başlayınca ben dedim ki o yani benim yılım olacak 2020, çok net yani. Vardı gerçekten mağazacılığa dair bir kariyer planım vardı ama olmadı.
Neyse, bundan da bir ders çıkarıyoruz. Ondan sonra o teklifi kabul ettim. Ben her şeyin çok güzel olacağını sanıyorum ama ben AVM'de hiç çalışmamıştım. AVM'de çalışmak inanılmaz zor. Yani AVM'ler 10'da açılıyor işte, siz 9'da gidiyorsunuz. Ya da işte 10'da kapanıyorsa siz 11.30'da çıkıyorsunuz. Çünkü oranın toplanması var, düzenlenmesi var, temizliği var. Ve benim çalıştığım şirkette temizliği kendin yapıyordun. Öyle bir şey ben Zara'da hiç görmemişim falan. Neyse. Çok girmeyeceğim böyle markalar ya da işte çalışma prensipleri hakkında. Her markanın iyi kötü yanları tabii ki var. Ben orada tabii başladım. Ne oldu? Sonra bizim en küçük işte kız kardeşim buraya geldi İstanbul'a. O bana ilk söyledi. Dedi ki bak Çin'de bir şey patlıyor. Tamam mı? Yani çok kötü olacak her şey. Deyip beni uyardı. Sonra olaylar iyice böyle cereyan etmeye başladı. Çünkü dünyayı takip ediyoruz. Dünyada sürekli bir şeyler oluyor. Türkiye'de bir şey yok. Güya. Sonra neyse işte bir bir olaylar patlamaya başladı. Sonra işte ben Mart başından itibaren maskeyle falan işe gitmeye başladım. Hatta herkes böyle şey gibi bakıyordu bana, öcü gibi. Hani niye maske takıyorsun diye. İlk takanlardan biriyim maskeyi. Zorla, hani o da İmran'ın zoruyla yani yine ben takmazdım. Ama o bana dedi ki bizim takmamız lazım. Yani şu an kimse ciddiye almıyor ama biz alalım. Neyse öyle böyle geldik Mart'ın 18'ine. Unutmayacağım bir gün. Artık Covid iyice böyle yüzünü gösterdi. Ben Bağdat Caddesi'nde bir yerde çalışıyordum. Gerçekten yani zombi filmi gibi. Herkes sanki ölmüş, bir tek yaşayan bizmişiz gibi hissediyordum ben işe gidip gelirken. Bir gün tam çıkacağım, çantalarını falan kontrol ediyorsunuz. Mağazacılıkta illaki çalışan vardır. Giriş çıkışlarda çantan kontrol ediliyor. Ben çantamı göstermek için bekliyorum. Müdür yardımcısı var o anda da. Bana dedi ki bir saniye bekler misin? Neyse beklerim dedim. Bekledim. Geldi seninle biraz konuşalım. Konuşmak için beni çağırdı. Hiç unutmuyorum suratındaki ifadeyi. Bir gün seninle bu konuşmayı yapacağım. Hiç aklıma gelmezdi dedi. Bu cümleyi de hiç unutmuyorum. Bana dedi ki bugün senin son gününmüş. Ne? Direkt böyle dedim yani, direkt ne? Hani yok yani, çünkü bunun bir açıklaması yok. Bu ahlaklı bir şey değil. Seni son gün haberin olmadan son dakikaya 5 dakika, hani çıkmışım zaten saat 4'te çıkıyorum. 4'ü 5 geçe bana bunu söyleyemezler. Böyle bir hakları yok. Sonra işte bana imza at diyenler oldu, atma diyenler oldu. Ama böyle bir mantık yok. Çünkü senin çıkışını vermişler SGK'dan yani. Neyse ben işten çıkarıldım. 18 Mart'ta. Ve resmi olarak o gün benim karantina sürecim, yani bu pandemi süreci tamamen başladı. Sonra aslında o gün ne kadar, ya bir gün sürdü benim üzüntüm. Bir günün sonunda dedim ki zaten çıkman lazımdı. Ve zaten ben kendi kendime şey diyordum sürekli işe gidip gelirken Mart'ın başından itibaren 18'ine kadar, ya ücretsiz de mi çıksan, işte yoksa istifa mı etsem, ya ben ne yapsam, babamla falan konuşuyorduk. Çünkü benim bir rahatsızlığım var. Ben bundan 7 sene önce bir beyin ameliyatı geçirdim ve benim doktorumun bana söylediği şeyle benim grip bile olmamam lazım. Ama karşı karşıya kaldığımız şey grip değil. Bu hastalık bir grip değil. O yüzden dedim ki bu zaten iyi olan bir şey. Bu zaten senin sağlığın için, sen eğer çıkarmasalardı çıkmayacaktım. Sonra neyse çıktığıma ben sevindim. Sevinmeye başladım artık. Dedim ki kurtulduk. Yani Zincirlerin varmış gibi hissediyorsun. O zincirlerden kurtulduğumu fark ettikten sonra bir rahatlama geldi bana. Sonra da resmi olarak Mart'ın 18'inden beri karantinadayım. Sonra çıkarıldıktan ve karantina artık tamamen işlemeye başladıktan sonra ki ben başlarda çok gerçekten sonra takıntılı olmaya başladım. Evde kaldığımız sürede belli bir süre 6 gün çalışmanın verdiği şeyden sonra bir rahatlama geldi bana. Dedim ki artık evdeyim. Ertelediğim her şeyi yapabilirim. İşte bu YouTube bunlardan bir tanesi. Karantina zamanlarında çektiğim vloglar ya da işte evdeki videolar falan da var. Bunları yapabilirim. İşte sağ solu boyamak istiyordum, onları boyayabilirim. Evi komple boyamak istiyordum, onları boyayabilirim falan diye kendime bir sürü iş listesi çıkardım. Onu yapabilirim, bunu yapabilirim, şöyle yapabilirim, böyle yapabilirim. Yogaya başlamak istiyorum, yogaya başlayabilirim falan filan. Ne kadar hızlı konuştum. Diye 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 ben kendime böyle bir liste çıkardım. Ve o listeye bir bir uymaya başladım. Tabii ki uyamadığım zamanlar oldu, çok çöktüğüm zamanlar oldu. İşte vaka sayıları her gün artıyor. Biz Şubat'ı çıkarıyoruz. Ben bir ara Şubat'ı çıkarmaya bile korktum dışarıya. Çünkü şimdi biz havada ağzımızda maske olduğu halde korkuyoruz. O yerleri koklaya koklaya geziyor. Bu beni de gerdi işte. Sonra neyse biraz daha onu atlattık. Artık adapte olduk falan filan. Sonra bir ara böyle Mayıs'tı. Evet. Mayıs'tı ve artık biz baharın geldiğini bile anlamıyorduk yani. Anlamıyorsun evin içinde ve bizim evimiz o kadar karanlık bir ev ki. Yani dünyanın en karanlık <laughs> evlerinden biri olabilir. Sanki kod 3'teyiz anasını satayım, böyle en alt katta. Neyse işte ışık falan almadığı için de sonra ben çiçeklere falan sardım. Sırf ev yaşanılabilir olsun diye. Evi boyadık, çiçeklere sardık, yeni koltuk aldık. İşte fazlalık her şeyi attık. Verimli geçirmeye çalıştık olabildiğince. Sonra tabii ki uzakta olmanın verdiği bir şeyle işte ne yapacağız, nasıl olacak, hani ne yapmamız lazım, şu an en doğru olan şey ne, bir türlü karar veremedik. Sonra daha bitmiyor, daha Mayıs'tayız. Sonra işte Reyhan bu sırada KPSS'ye çalışmaya başladı. Bir de Reyhan bu konu çok hırslıdır. İmran zaten bir okul olduğu için hali hazırda. O onunla meşgul oldu zaten. Sonra ben dedim ki ben bu evde ne yapabilirim, ne yapabilirim? Kendi kendime onu sürekli düşünüyorum. Yani para kazanmak gibi bir zorundalık değil bu. Sadece boş durmamak ve işe yaramak istediğini şey yapıyorsun. YouTube zaten uğraşıyordum. YouTube'la uğraştım, gerçekten uğraştım. Yani o zaman da sürekli fikir ve video çekmek şeyine uğraştım. Onun haricinde dedim ki başka bir şey bulmam lazım. Daha yoğun çalışabileceğim bir şey. Sonra dedim ki kendi takı yapayım. Sonra ondan birazcık açıkçası koptum. Çünkü orada bir an kendimi gereksiz bir şekilde başarısız hissettim. Aslında yapabiliyorum. Gördüğüm şeyi ya da aklımda tasarladığım şeyi mesela üretebiliyorum. Çizebiliyorum. İşte hani bir şeyler karalıyorum mesela, işte atıyorum bu ince olacak diyorum. İnce de şöyle bir şekil vereceğim falan diyorum. Bunları yapabiliyorum ama sonra bir an bir başarısız hissettim ama ona geri döneceğim. Ona kesin kararlıyım. Çünkü bunu yapabiliyorum ve bundan keyif alabiliyorum.
Zorluğu var, kolaylığı var tabii ki her işte olduğu gibi ama bunu tekrar yapacağım. Buna bir kesin kafaya koydum. Sonra bunun devamında Şubat Zuzu ve Hero üçlüsü zaten karantinada, yani biz bence şanslılardandık. Hayvanlarla birlikte karantinada olmak gerçekten inanılmaz akıl sağlığını koruyan bir şey. Sonra kendime yaptığım iyiliklerden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde kötü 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 arka arkaya gitti ve sonra zaten Haziran 1'de yollar açıldı ya, hani bu şehirler arası yollar. Tabii biz bir ara gitmek istedik, gidemedik. Bir olayın o kısmı da var. O da çok kötü bir psikoloji. Sen ulaşmak istiyorsun ama ulaşabilme gibi bir şansın yok. Ailene gidebilme gibi bir imkanın yok. O çok kötü falan. Sonra işte 1 Haziran'da ben Urla'ya, Reyhan Seferihisar'a annemlerle birlikte işte hep birlikte buradan oraya gittik falan. Ama Reyhan kesin dönüş yaptı falan. Sonra işte ben buraya geri döneceğim falan filan. Ondan sonra yani yaz ayının totalini orada geçirdim diyebilirim. Eylül ortasında mı ne geldim? O çok iyi geldi. Küçük bir yerde olmak, Urla gibi bir yerde. Onun haricinde denize giriyor olabilmek. İşte arabayla 20 dakika sonra Seferihisar'a gidiyor olabilmek. Onlar iyi geldi. Bir arada kalabilmek iyi geldi. Bu yaptığım en iyi güzel şeylerden bir tanesi. Sonra kendime sürekli bir söz verdim. Nasıl söyleyeyim bunu? Üretmeyi bırakmamak üzerine. Yani araştırmayı, üretmeyi. Şimdi benim etrafımdaki çoğu insanın enerjisini çektiğimin farkındayım. Belki burada bu kadar çok net gösteremiyorum ama normal hayatımda inanılmaz enerji tüketen bir insanım. Ama bir o kadar da veren bir insanım. Yani hem yönlendirmeyi hem vermeyi hem almayı çok seven bir insanım. Ne hakkında olursa olsun onu hemen araştıralım. Onun daha detaylısını bilelim. İşte daha farklı yön verelim. Böyle milyon tane video izler, işte bir sürü okur, bir sürü şeyi araştırıp bunu karşımdaki insanın da eğer ilgisi varsa, ki yoksa bile mesela İmran'a yapıyorum, ki yoksa bile onu mesela zorladığım şeyler oluyor. Sonra buradan nereye bağlayacaktım? Aha, unuttum. O ve spor ve iyi beslenmek için diyecektim. İyi yaptığım şeylerden bir tanesi bu karantina sürecinde verimli geçirdim. İyi beslenmek üzerine. Mesela ben abur cuburu seviyorum, evet. Onun haricinde biraz daha sağlıklı beslenme, az yağ, az şeker, az tuz. Şekeri işte azaltamıyorum da işte o yalan da işte kendime inanmak için söylüyorum. Önce beynim hani bunu algılasın. Az şeker, az şeker. Diyorum belki inanın, ikna olur. Spor için spor çok kafaya takmıştım. Hatta Chloe Ting'in 14 günlük bir serisi var ya, o 14 günlük seriyi ben şey yaptım. Video şeklinde sizlere de paylaşacağım şekilde uyguladım. Ama ben Chloe Ting'in o şeyini belki bilenler vardır. Şöyle iki tane kare koyuyor. Bir karede düşük seviye, bir karede yüksek seviye. Tamam mı? Diyor ki eğer zorlanıyorsanız zaten sürekli işte aralarda 10 saniye 20 saniye ara veriyor. Oralarda diyor ki mesela 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika ara verebilirsiniz. Ama Ben hep o düşük seviyeleri yapmama rağmen çok güzel bir şekilde bu kollarım falan incecik oldu. Şimdi kolum, belim, işte göbeğim, bacaklarım falan çok güzel bir şekilde böyle inceldi. Yani gözle görülür belki birer santim inceldi ama inceldi. Toparlanmaya başladı vücudum. Ama şöyle, ben spor yaptıkça kötü oluyorum. Yani nasıl kötü oluyorum? Sürekli böyle bir kafamda zonklama, tamam mı? Sürekli böyle bir baskı. Ve bu beni yani motivasyonumu düşürüyor. Neden motivasyonumu düşürüyor? Şimdi bir hareketi yaparken her gün daha iyi olmak için yapıyorsunuz. Her gün yaparken biliyorsun ki o hareket artık nefesin kesiliyor ve beynin zonk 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 böyle atıyor. Başlarda işte dedim ki bu olması gereken bir şey. Hamsın, olmaz, işte yapamazsın zaten falan. Sonra bu gitmedi, olmadı. Zaten karantina, psikoloji mi? Psikoloji falan filan derken sonra ben doktora gitmeye karar verdim. Dedim ki yani bu karantina sürecinde daha öncelerinde hep işi bahane edip gitmiyordum. Zaten iyiyim. Böyle de bir dipnot var. Bu konuyu daha detaylı açabilirim ama ilerleyen zamanda şu an üstünkörü anlatacağım. Bir ameliyat geçirdim. Ameliyatımın sonucunda da işte 7 sene oldu. 7 senedir de işte 3-5 kere gittim kontrole. Benim ameliyatımı geçirenler kendi doktoru oluyor. Kendi doktorunuz olduğunuz için de gerçekten kötü olduğunuz zamanı biliyorsunuz. Ben yalandan kötüyüm diyemem. İyiyim. Bir yere gitmeme gerek yok. O yüzden o zamanlar spor yaparken dedim ki ben gerçekten kötüyüm herhalde. Çünkü sürekli baş ağrısı iyi bir şey değil. Spor yaparken bir anda giren baş ağrısı iyi bir şey değil. Çünkü terlemek istiyorsun, hareket etmek istiyorsun, yandığını hissediyorsun. Karın kaslarının böyle hoşuma gidiyor, tamam mı? Daha fazlasını yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Vücudum izin vermiyor. Sonra ben doktora gitmeye karar verdim. Ne zaman oldu bu? Tabii Ekim ortasında falan oldu herhalde. Ekim sonu ya da işte. Doktora gitmeye karar verdim. İşte randevu aldım falan filan. Buradan bindim uçağa, oraya gittim. Benim kafamda bir cihaz var. O cihazın dışarıdan ayarlaması yapılıyor. O cihazın ayarlaması yapıldığı andan itibaren dengem kaydı. Yani nasıl söyleyeyim size? Yürümedir, işte ne bileyim oturmadır, <laughs> kalkmadır. Yani en basic şeyler, yani en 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 temel hareketleri yaparken zorlandım. Ki ben normalde koşmada, yüzmede, işte yürüme, tempolu yürümede ya da ne bileyim ağır kaldırmada falan filan zaten yapamıyorum. Yani yaptığımda bozuluyor dengem. Böyle bir şeyler oluyor. Sonra neyse. O denge bozulduktan sonra ben bir 20 gün kadar orada kaldım annemlerin yanında. Çünkü buraya dönme gibi bir seçeneğim yok. Sonra dönmem gerektiğinin farkındayım. Şubat burada. Zuzu burada. Yani yalnızlar, ne bileyim evim burası falan. Sonra ben dönmem gerektiğine karar verdim. Sonra ben buraya geldiğimde bir 10 gün, 15 gün kadar yine çok kötü şekilde devam ettim. İşte uyanıyorum baş ağrısı, oturuyorum baş ağrısı, yürüyorum baş ağrısı, mutsuzum, yorgunum, güçsüzüm falan böyle. Şu an iyiyim. İyi olacağım çünkü iyi olmak zorundayım. Bu beklenen bir durumdu. Zaten yani nasıl söyleyeyim size, son 4 yıldır hiç dokunulmamış, hiç ayarıyla nasıl anlatayım, hiç ellenmemiş bir şeyi Çıkarıp yerine geri taktık gibi bir şey oldu. O da bozdu her şeyi. Darmadağın etti. O yüzden onun yerine tekrar oturması, adapte olması zaman alacaktı falan diye. Neyse ben onu sabırla bekledim. Bazen çok kötü olduğum zamanlar oldu. Sonra tabii ki akabinde bu ben oradayken de babam ister istemez ya içgüdüsel olarak koruma şeyiyle yanında olmamı istiyor artık. Ben de inat etmeyi bırakmam gerektiğini kendime söyledim. O bana sürekli çünkü laf arasında sürekli diyor ki işte artık bu tarafa mı gelsen? Zaten çalışırken de söylüyordu. Neden burada değilsiniz? Neden yanımızda yakınımızda değilsiniz? Ben de inat etmeyi şey var bizde işte. <laughs> Üçümüzde de var. Bir şey biz yaparız. Yani mesela bu eve bir şey alınacaksa onu ben alırım. Ha bugün alamazsam 3 gün sonra alırım. İşte bir ay sonra alırım. Yani hiç mesela şey demez 3 kız kardeşim, üçümüz de böyleyiz. İşte mesela benim yanıma Reyhan gitsin demem. Ya da mesela İmran, işte benim yanıma mesela İlknur alsın demez. Demez çünkü yok, böyle bir yapı yok. O yüzden ben de bunu bırakmam gerektiğine karar verdim. <laughs> Çok üzülüyorum ama olsun. <laughs> Niye ağlıyorum peki? Yok, her şey güzel olacak. 2020'nin bu son golüydü bana. Ben öyle hissediyorum. <laughs> Gol de değil aslında. Niye böyle oldum be? Tamam, toparlandık. Şimdi şöyle, benim burada üzüldüğüm nokta, burada bir hayatım vardı. Hayatında olduğum insanlar vardı. Uzakta da olsa hayatıma dokunan insanlar vardı. Ama şöyle bir mantıklı karar almak zorundayım ki söz konusu olan şey ailem. Nasıl söyleyeyim size? Burada hasta olduğum sürede, kötü olduğum sürede bana yetişemeyecek olmalarına onları mahkum bırakamazdım. Onları buna böyle bir şey yapamazdım onlara. Bu haksızlık. Zaten çalışmıyorum. Zaten çalışmak gibi bir şey benim hayatımda şu dönemde söz konusu değil. Hani belki başka bir zamanda başka bir şekilde evet okey olabilir. Ama bu kötü dönemde, bu pandemi döneminde zaten bu mümkün değildi. O yüzden de taşınmaya karar verdim. Bunu da çok fazla, yani kimse kimsenin ailesini, kendi aileni ya da sevgisini sorgulamazsın. Ama orada her seferinde böyle hani nasıl söyleyeyim, umutla iyi olmanı isteyen insanların seni beklediğini bilmek ve böyle hani ısrarla ona çağırmaları bana iyi geleceğini düşündüm. Ve o yüzden 2020'nin son golünü bilerek tutmadım. Yani şey gibi düşünüyorum. Hani ben kaledeyim işte sürekli bana pas atıyor ve ben tutuyorum işte yakalıyorum. Bir yerden işte düşüyorum, yuvarlanıyorum falan. Bu sefer bilerek durdum ve o gol attı.
Bu son golüydü. Taşınıyorumu buradan da açıklamak istedim. Yani daha doğrusu hayatımda neler değişiyor. Böyle komple bir hayat değişmesinden bahsediyoruz. Bu benim için de zor bir süreç. Taşınmak gibi bir şey. Bir de komple buradaki eşyalarımı tek tek satıyorum falan böyle. O da zor. Tek tek ne zaman aldığımı biliyorum, nasıl aldığımı biliyorum, ne hayallerle kurduğumu biliyorum. Ya geçen gün şeye üzüldüm mesela. <laughs> Dört duvar. <laughs> Oturuyorum. Şöyle etrafıma bakıyorum. Karantinada bu evi boyamak 15 gün sürdü. 15 ya da 17 gün öyle bir şey sürdü. Hani her bir yerine dokunduğunuz bir evden gidiyor olmak üzücü. Ama her şeyin daha güzel olacağına dair içimde bir his var. Ve ben ne zaman böyle desem güzel oluyor. İstanbul'a geleceğimde de çok güzel olacak demiştim. Çok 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 güzel oldu. Çok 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 güzel şeyler yaşadık birlikte, hayatımda olan insanlarla birlikte. O yüzden bundan sonraki süreç de yine çok güzel olacak diye düşünüyorum. Sizlerle buraya kadar taşınma ve işten çıkarılma kısmına çok fazla zaman ayırdığımın farkındayım. Sadece bu 2020'nin bir yüzleşmesi gibi bir şeyi olarak sizle bunu anlatmak istedim. Neler yaşadık? Hepimiz çok şey yaşadık. Ben farkındayım. Belki benimkiler yani o kadar boş ki. Ben onun da farkındayım. Hastalıkla uğraşma kısmı çok kötü. Onu biliyorum. Onu çok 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 iyi biliyorum. Ya buna inanın, kalpten söylüyorum. Çünkü hastalık dediğimiz şey, ya yaşayan biri olarak söylüyorum, bu süreçlerden geçmiş biri olarak çok kötü ve biliyorum ki pandemide de çok uğraşan insan var. O yüzden nereye bağlayacaktım? Bu videoyu çekmemin amacı, toparlıyorum. 2020'nin bir yüzleşmesi, bir hesabını şöyle dökelim, bir bakalım hani ne olmuş, ne yaşamışız, neler yaşamışız. Çünkü artık bitti. Sonunda bitti. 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 2020 bitti ve artık 2021'deyiz. Ve ben gerçekten umutluyum. Yepyeni bir sayfada işte bir hafta 10 güne kadar falan taşınıyorum. Bu süreci zaten çekmeyi planlıyorum. Bu evi komple toparladığım süreci çekmeyi planlıyorum. Oralarda da yanımda olacağınızı biliyorum. O yüzden bunu bir hesaplaşma ve size haber verme, anlatma, kendi kendine böyle bir konuşma. Hani çünkü ne kadar olursa ol, düşünmek farklı ama dile getirmek farklı. Dile getirip bunları artık rafa kaldırmak, atmak, çöpe atmak. 2020'ye dair şeyleri çöpe atmak için bu videoyu çekiyorum. Bence 2020'ye dair siz de bunu yapın. Ben mesela yazmıştım böyle 2020'de yaşadıklarımla ilgili şeyleri. Onlarla yazmak ayrı, onlar hakkında ayrı ayrı düşünmek, üstüne tek tek düşünmek ayrı ama onları ağzınızdan çıkan şeylerde böyle duymak apayrı. Bunu yapmak istedim. Arınmak için. Bunu da size tavsiye ederim.
Böyle anlatmak istedim, konuşmak istedim sizlerle. Bundan sonraki süreçte her şey, her şey, herkes için daha güzel olacak. İnanıyorum. 2021'in çok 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 güzel geleceğine inanıyorum. Yine zor olacak. Yine hani yarından itibaren işte her şey bitmeyecek. Onun farkındayız. Ama güçlenip devam edeceğiz. Bunun da farkındayım. Ve güçlendiğimiz kısımda da birbirimizi görmek, iletişim halinde olmayı istiyorum sizlerle birlikte. Bu da 2021'in ilk videosu. 2021'e, hoppa söyleyemedim. 2021'e dair hayallerimiz, umutlarımız, anılarımız, işte güzel günleri falan yaşayacağımız bir yıl olsun. Söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonraki süreci zaten size pıt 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 böyle planlı bir şekilde anlatmak istemiyorum. Yaşayarak hep birlikte göreceğiz. Çok teşekkür ederim. Umarım bir tık uzun bir video olmuş olabilir. Ama umarım hoşunuza gider. Umarım böyle sohbet etmek hoşunuza gitmiştir. Çünkü ben çok rahatladım şu anda. <laughs> Şuramdan şöyle kalbimden böyle bir şey kalktı. Yüreğimden bir yük. Size anlatmak hoşuma gidiyor. Sizinle konuşmak hoşuma gidiyor. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Yepyeni, daha güzel, daha canlı, daha enerjik videolarda görüşmek üzere. Beni sevdiyseniz, bana ve kanalıma destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.